Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'nde sizlere 300 metrekare arsamızın içerisine kurulmuş olan tam müstakil havuzlu 3+1 güzel bir villa tanıtmaya geldik. Satış rakamımız 9 milyon TL'dir. Çok da güzel bir pazarlığımız vardır. İşte bu arkamda görmüş olduğunuz villaya 9 milyondan pazarlıklı bir şekilde sahip olma fırsatı şimdi sizlere sunuyoruz. Şimdi genelde çevremizde 300 metrekare arsa sıfır olan villalarda, yani bu sene inşaatı yeni bitmiş, yazın yeni bitmiş olan inşaatlarımız şu anda genelde 9,5 milyonların üstünde bir satış rakamı istenirken burada herhangi bir fiyat artışına girilmedi. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim, yani şu yaklaşık 1,5-2 hafta içerisinde de Euro ve Euro'da özellikle 1,5 TL bandında bir kur olarak bir artış oldu. Bu artış haliyle ister istemez arsaya da, daireye de, villaya da yansımak zorunda kalabiliyor arkadaşlar. Bu evde bu artıştan dolayı yani fiyat olarak güncelleme yapılmayan nadir evlerden bir tanesidir. 9 milyon TL istenmektedir. Bu rakam üzerinden pazarlığımızda bulunmaktadır. Tabii ki de hem de güzel de bir pazarlığımız vardır. Şimdi 3+1 bir villa izleyeceksiniz. Önce bir bahçe alanını gezelim. Dış görüntüsüne bakalım. Konumla alakalı biraz bilgi verelim. Sonra villanın içerisine doğru ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar ilk giriş yaptığımız yer bizim hem araç otopark alanımızdı hem de yaya girişi olarak kullanılan yerde. Şimdi hemen yan tarafımızda üst tarafı böyle pratik, sadece etrafı demir, üstüne de şöyle bir tente çekilmiş siyah böyle gayet de maliyetsiz güzel bir şey olmuş. Siz de bu tarz bir şey yapabilirsiniz. Karşı tarafta var yapan, yani her tarafını kapatmak zorunda değilsiniz. Üst tarafı bu şekilde kapattığınızda arabanız yine gölgede kalacaktır burada. Şimdi biz burada batı cephesindeyiz. Yani sabah saatlerinde burası zaten gölge olur ama öğlenden sonra burası tamamen güneş almaktadır. Yani havuzunuz mesela yazın hep daima sıcak olur. Soğuklukla alakalı sıkıntı yaşamazsınız. Arkadaşlar burada toplamda yaklaşık 15 ya da 18 metrekarelik bir havuz alanımız bulunmaktadır. Bahçe duvarlarımızın üst taraflarına tel, telin üst taraflarına yani etrafına da çimçit yapılmış. Bu şekilde biraz daha bahçe alanımızı izole hale getirmişiz. Şöyle de bir dış cephesine baktığımız zaman sadece normal sade beyaz ve antrasit gri renk uyumlarıyla olan bir dış cephe görüyoruz arkadaşlar. Şöyle bir etrafımızı dönelim. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Bölgemizde sadece iki katlı villalardan oluşmaktadır. Yani arsalarımızın imar durumları sadece bu şekilde iki katlı villalara izin verilmektedir. Kısmi kısmi bölgelerde 2,5 katlı terası olan villalarda bulunmaktadır. Ama öyle büyük katlı apartman daireleri şu anda etrafımızda yok. Sadece villa konsepti var bu tarafta. Buradan merkeze erişim sağlamak için 2-2,5 kilometre mesafeniz bulunmaktadır. Bu bölgeye ait buraya en yakın olan denizimize yaklaşık 1,5 kilometre mesafemiz vardır. Eğer Didim Altınkum sahiline gitmek isterseniz de eğer arkadaşlar, nasıl söyleyeyim sizlere, ortalama 4-4,5 kilometre bandında bir mesafemiz bulunmaktadır. İşte burası bizim giriş alanımız. Arabayı park ettik. Arabayı park ettikten sonra yürüyüş yoluyla zeminimiz zaten tamamen 60'a 120 seramik olarak tasarlanmış. Burada bir yürüyüş yolu bırakılmış. Yan taraflarımız komple peyzaj alanımız ve buradan da evimize giriş yapmaktayız. Şimdi genelde bayanların dikkatini çok çeker. Giriş yaptığımız gibi salona çıkmak istemezler. Salonun içerisinde bir banyo lavabo veyahut da sadece lavabo olmasını pek tercih etmezler ki haklılar da. Biz burada girişimizi yapıyoruz. Bakın merdiven altı boş. Genelde artık siz de alıştınız merdiven altı lavabomuz var demeye. Merdiven altımız boş. Burayı değerlendirebilirsiniz. Bakın şuradaki eğimi, buradaki boşluğu bir mobilyacı gelip buraya güzel bir kapak yaptığı takdirde orayı kapatabilirsiniz. Burada karşımızda bir vestiyerimiz var. Hemen sağ tarafımızda arkadaşlar güzel bir banyo lavabomuz var. Gayet de geniş tutulmuş banyo lavabo. Vitra markanın gömme rezervuarı kullanmış. Hilton lavabo takımı ekstra bir dolap eklenmiş ve buradaki duşakabinimizin içerisi de oldukça geniş. Tavana da baktığım zaman arkadaşlar düz normal beton çatı değil. Orada delikli asma tavan modeli kullanılmış. O da arkadaşlar maliyet olarak biraz fazladır. Ne işe yarar? Şu işe yarar. Banyo yaptığınız zaman içeride havasız kalsa bile bir nem oluşmakta, bir rutubet oluşmakta. Banyo yapıldığı takdirde buhardan dolayı hep sürekli yukarıya çıkan bir buhar yüzünden beyaz duvarlarımız arkadaşlar sarartı yapmakta. Onların hepsini önlüyor. Delikli olduğu için oradaki havayı içerisine çekiyor. Böyle bir güzelliği de bulunuyor bunun. Şimdi arkadaşlar burada bizim 60 metrekarelik bir taban oturumumuz var. Toplamda yani ara yer, banyo, lavabo, hol alanı, işte mutfak alanı, buradaki salon alanı, toplamda villamız 60 metrekareye oturan bir villadır. Buradaki mutfak alanı böyle köşe tarafa bırakılmış. Burada iki tane bir kapı var. Şöyle hafiften böyle çaprazdan gösterirsen daha net olabilir Baran. Burada iki tane kapımız var. Size biraz tuhaf geliyor olabilir şu an ama burada iki tane seçeneğiniz var. Şimdi Bizim kültürümüz Türk kültürü. Genelde biraz daha böyle ayrı mutfağı tercih eden bir kültüre sahip olduğumuz için müteahhit firma açık yapmış ama aynı zamanda evi çok beğendiniz. Ev çok güzel, konum çok güzel, oturumu çok güzel. Sadece mutfağa takılmayın diye buraya arkadaşlar çok basit bir şekilde bir duvar örülebilir. Burada bir kapımız zaten var. Buradan ayrı mutfak konseptine çok rahat bir şekilde çevrilebilir. Hatta müteahhit size burayı satarken böyle isterseniz bunu bile karşılar. Kendisi yapıp teslim eder zaten. O yüzden böyle bir sistem yapılmış. Şimdi burası bizim mutfak alanımız. Buradan başlıyoruz. Komple böyle bir duvar boyunca dönen L şeklinde bir mutfağımız var. Buzdolabı yerimiz burada eklenmiş. Musluğumuzun alt kısmında bulaşık makinemiz var. Burada bir pencere bırakılmış sürgülü. Devam ediyorum, ankastre seti yerimiz var arkadaşlar. Burada da ekstra bir dolabımız bulunuyor. Ama gördüğünüz gibi alanımız oldukça geniş. Yani şuranın kapandığını düşünürsek bile burada hemen hemen 17-18 metrekarelik sadece mutfak kullanım alanı bizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, devamında burası bizim salon kısmımız. Buradaki sistem şu şekilde tasarlanmış. Karşı tarafa bir televizyon ünitesi yerleştirebileceğiniz alan ve onun ön tarafına veyahut da şu anda baranın olduğu yere güzel bir oturma grubu da atılabilir. 2 adet kapı bırakılmış. 2 adet kapıdan da dışarıya çıkış yapabiliyoruz. Ve şunu da göstermek istiyorum. Komple otomatik panjurdan oluşan bir sistemimiz var. Tüm kapı ve pencerelerimizde tek tek şu şekilde uzaktan kumanda sistemi ile çalışan gördüğünüz gibi otomatik panjurlarımız da bulunmaktadır. Ve yine her kapı ve pencerede olduğu gibi sinekliklerimiz de takılıdır. Şimdi üst kata doğru çıkış yapalım. Arkadaşlar, harekete duyarlı merdivenin yan kısımlarında spot aydınlatmalarımız var. İki katlı bir villa izleyeceksiniz. İki katlı villada sadece bir kat merdiven çıkıyorsunuz. Bir dubleks villa diyoruz zaten bunların ismine. Bu bence iki katlı olması villaların daha güzel. Ama eğer denizi gören bir yerdedir, tepededir, işte ne bileyim terasa çıktığımız zaman çok güzel bir manzarası vardır keyifle izleyebileceğiniz. Sadece o zaman biraz mantıklı geliyor teras kısımları. Onun haricinde bu şekilde çok kalabalık ailedeyseniz iki katlı dubleksler bence çok yeterli olabiliyor. Burada bir penceremiz var. Panjur arızalı diye açamadık. Arka tarafa bakıyor burası. Toplamda arkadaşlar 12-13 metrekareye sahip bir odamız burada bulunmaktadır. Hol alanımız burada. Gördüğünüz gibi bu şekilde yine L şeklinde gelmiş. Hemen buradaki ortak kullanım banyo lavabo alanını inceleyelim.
Şöyle devam ediyorum. Burada bir duşakabin alanımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sağ tarafı sabit, sol tarafı bu şekilde hareketli bir cam yapılmış arkadaşlar. Burada hem yağmur sensörlü hem de manuel kontrol edebileceğimiz duş başlığımız var. Burada bir klozetimiz bulunuyor. Hemen devamında güzel bir Hilton lavabo takımı ve devamında benim en çok sevdiğim şey, yani hem maliyetsiz olmasına rağmen hem de görüntü çok iyi oluyor. Burada arkadaşlar bakın burada termosifon yerimiz var. Kapağı kapatıyoruz, termosifon gözükmüyor. Alt tarafa da çamaşır makinesini yerleştiriyoruz. Şimdi ikinci odamız burada. Buradaki son iki odamız, ikisi de ön cepheye bakmaktadır. İkisinin de balkon alanı bulunmaktadır. İkisine de balkon alanına çıkışı mevcuttur. Evet, buradaki led de böyle oynuyor. Tabii ki de bunlar ufak tefek şeyler arkadaşlar. Bunlar yapılır. Yani siz bunu satın almaya kalktığınız zaman evi böyle dip bucak gezdiğinizde, mesela pazarlığı yaptınız, anlaştınız, anlaşma sağlandı. Sonra şöyle bir hep beraber eve geliriz. Eve böyle bir dip bucak bakarız. Nerede ne eksik var? En küçük ufak bir hata bile olabilir. Yani şu priz bile şuradan çatlamış olabilir bir işçi hatası yüzünden. Hani bu değiştirilir, size öyle teslim edilir. Bununla alakalı bir kuşkunuz olmasın. Yani bu led yapılıp teslim edilecek. Gördüğünüz gibi zaten her odada asma tavan, led aydınlatma, spot aydınlatma eklenmiş. Bu odamız biraz daha büyük. Yani 15-16 metrekare civarında var. Son odamız burası. Burayı ebeveyn banyolu yapmışlar. Ana yatak odası olarak burayı tasarlamak istemişler. Hatta şöyle gösterelim. Hemen kapımızın girişinde, giriş kısmında sol tarafta arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi bir ebeveyn banyosu eklenmiş. Gayet de yeterli, kullanışlı bir metrekareye sahip alanımız var. Duşakabin, klozet ve lavabo takımı yerleştirilmiş. Kapılarımızın hepsi tek tip olarak tasarlanmış. Yine burada bir 15 metrekarelik güzel bir kullanım alanı bizleri bekliyor. Burada ön tarafa bakan bir kapımız var. Bu kapılar böyle sürgülü, Fransız balkona sahip ve şurada da geniş bir balkon alanımız var. Arkadaşlar bu balkon alanına rahatlıkla karşılıklı bir masa sandalye takımı eklenebilir, atılabilir. Burada rahatlıkla bir oturum sağlayabilirsiniz. Ön cepheye, iki odanın da ön cepheye bakıyor olması çok büyük bir avantaj. Burada biz batı cephesine hakimiz. Başta da söylediğim gibi ön tarafta bir yolumuz var. Ön taraftaki yolumuz ortalama 10 metre civarında güzel geniş bir yoldur. Etrafta villalarımız var. Satışta olan villalarımız var. Yeni yapılan villalarımız var. Şu anda hatta inşaatı devam eden oldukça fazla villamız var. Yani bölge hızla gelişmekte arkadaşlar. Burada biz 3 sene önce, 3,5 sene önce yani parmakla sayıyorduk villaları. İşte ta orada bir tane villa var, şurada bir tane villa var diye söylüyorduk. Etraf bomboştu. Ama şu anda 3 sene, 3,5 sene Şöyle bir geriye baktığımızda her taraf zaten görüyorsunuz sıfır villalardan kaynaklanıyor. Etraf oldukça dolu gözüküyor bizim gözümüzde. Hızla da devam eden bir inşaat sektörü var şu anda villa piyasası olarak. O yüzden fiyatlar artıyor arkadaşlar. Yani faizlerden dolayı birazcık sakinlemiş olsa da euro biraz daha hareketlenirse bu fiyatlar yine burada sabit kalmaz. Bilginiz olsun. Kesinlikle yaza bırakmayın. Yazın hareketliliğinde mal sahipleri daha çok güveniyor kendine. Daha çok satılacağına inandığı için o yüzden piyasa biraz daha hızlanıyor. Kışın almanız, buraya gelip tapunuzu yapıp gitmeniz, yazın buraya sadece tatil amaçlı, yazın buradaki tatilinizi ev aramakla, tapu yapmakla geçirmektense kışın bu aylarda sakinken gelip bakmanız, görmeniz, pazarlığınızı yapıp almanız, yazın da sadece tatil amaçlı kafanız rahat bir şekilde gelmeniz bence çok daha mantıklı olacaktır sizler için. Sadece yurt dışındakiler için söylemiyorum. İzmir bize buraya 1,5 saat uzaklıkta. İzmir'deki vatandaşlarımız için bile bu geçerlidir. Arkadaşlar 300 metrekare arsanın içerisinde sizlere tam müstakil havuzlu bir villa tanıttık. 3 oda bir salondan oluşmaktadır. İsterseniz ayrı mutfağa da çevirebilme özelliğine sahip de bir salon kullanım alanımız bulunmakta. 9 milyon TL fiyatı artmayan nadir villalardan bir tanesi. Güzel de bir pazarlamamız bulunmaktadır. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.